5. Bölüm. Don Kişot'un Hazin Dönüşü. Don Kişot'un bu ilk macerasına sahne olan yol pek gelip geçeni olmayan bir yoldu. Onun için bir hayır sahibinin kendisine yardıma gelmesini beklerken uzun uzun düşünmeye vakit buldu. Çok tabii olarak da okuduğu hikaye kitaplarının kendisi gibi tatsız kazalara uğramış kahramanlarını hatırlamaya uğraştı ve Orta Çağ masalcılarının kafalarında doğmuş kahramanların durumlarıyla kendininki arasında birçok benzerlikler keşfetti. Şunu da söylemek gerekiyor ki yediği dayaklar onun beynini eski yerine getirip oturtmak için ideal ilaçlar değildi. Onun için romanlarının bazı parçalarını düşünerek kendisinin Marquis de Montaño'nun yerine Şövalye Biden olduğuna kanaat getirdi ve tantanalı bir edayla okumaya başladı. Prenses, nerelerdesiniz? Yeis ve ümitsizliğim içinde beni neden yüzüstü bıraktınız? Uğradığım felaketin sizce hiç mi önemi yok ki beni kurtarmaya koşmuyorsunuz? Siz yalancı ve ikiyüzlü bir insan mısınız ki yürekler acısı halimi görmüyorsunuz? Sonra da hatırında kalmış olan hikayeyi ezberden söylemeye devam etti. Ey Marquis Montaño, benim hayır sahibi amcana. Tam o sırada Don Kişot'un köyünden değirmene buğday götürmekte olan bir adamcağız çıka geldi. Yerde bir insanın yattığını görerek yanına yaklaştı. Kim olduğunu ve niçin böyle yanıp yakıldığını sordu. Don Kişot hala ezbere bildiği parçanın tesiri altında hikayesini okumaya devam etti. Karısından şikayet ediyor ve çiftçiye gerçekten Marquis de Montaño ile konuşuyormuş gibi söz söylüyordu. Kendisine Marquis muamelesi edilen köylünün ne kadar hayret ettiği kolayca anlaşılır. Fakat Don Kişot'un miğferini çıkardığı ve yüzünü yıkadığı zaman bu hayret bir kat daha çoğaldı. "Aman Allah!" diyordu. "Siz misiniz Senyor Quesada? Sizi kim bu hale getirdi? Böyle zırhlı elbiseler giymiş olmanız neden ileri geliyor?" Fakat Don Kişot bu suallere cevap vermedi. Hiçbir şeyin okuduğu romanı durdurmaması lazım geliyormuş gibi sözüne devam etti. Köylü, "Ne felaket!" diye içini çekti. "Nasıl çıkacağız bu işin içinden? Adamcağızı bu halde bırakıp gidemem." O kadar çalışıp çabaladı ki nihayet şövalyeyi ayağa kaldırmaya ve onu salla sırt kendi katırına bindirmeye muvaffak oldu. Sonra silahları ve küçük parçalarına kadar mızrak kırıklarını oradan buradan toplayarak Rosinante'ye yükledi. Ve gördüğü şeylerin ne manaya gelebileceğini merak ederek köyün yolunu tuttu. Don Kişot gözü açık rüya görmeye devam ediyor. Öyle ahlar vahlar ediyordu ki köylü ona acıyarak sordu. "Senyor Quesada, pek mi fena haliniz?" Asilzade bu suale anlaşılmaz bir şekilde cevap verdi. Hikayeyi değiştirmişti. Şimdi Biden'ın de Montaño'nun masalını unutmuş, Rodrigue de Narvaez tarafından esir götürülen Mağribi İbni Derrak'ın masalını hatırlamış bulunuyordu. Bu Hint fakirlerinin mucizeleri derecesinde hakikate uygun romanlarından biriydi. Gerçekte kendisi de Rodrigue'nin esiri olan Mağribi değil miydi?
"Dinleyin beni Senyor Rodrigue," diyordu. "Ben güzel ve tatlı Dulcinea de Toboso için hayatım boyunca olağanüstü seferlere koşuyorum ve koşacağım." Karmakarışık lakırdılardan bir şey anlamayan köylü. "Bana bakın Monsieur," dedi. "Ben Rodrigue değilim. Beni pek iyi tanırsınız. Ben komşunuz Pierre Alonso'yum." Don Kişot öfkeli bir sesle. "Sus," dedi. "Senin aklın ermez. Senin kim olduğunu ben senden çok iyi bilirim. Beni Biden ya da İbni Derrak ve hatta her ikisi birden olmaktan men edemezsin sen." Fakat Senyor Quesada, aynı zamanda Fransa'nın 12 asilzadesi olmayı keyfim istese men edebilir misin? Ben yiğitlik bakımından onlardan aşağı bir adam değilim. Yakında şan ve şeref bakımından da onları fersah fersah geçeceğim. Zavallı Alonso kulaklarına inanamıyordu. Don Quixote'un deliliklerini aldırmayarak sessiz sedasız yürümeye devam etti. Adamcağız bu işin sonunun neye varacağını kendi kendine soruyordu. Onun için akşama doğru Quesada köyüne döndükleri vakit geniş bir nefes aldı. Tam o esnada papaz ile berber Don Quixote'un şatosunda bir meclis kurmuş bulunuyorlardı. Hizmetçi ile yeğen onları tartışıyorlar ve şikayet ediyorlardı. Yeğen, "Ne geldi acaba benim iyi yürekli amcamın başına?" Hizmetçi gözyaşlarını önlüğünün eteklerine silerek, "Gideyle 2 gün oldu, mutlaka bir şey oldu," diye dövünüyordu. Papaz tereddüt içindeydi. İki kadını yatıştırmak için ne söyleyeceğini bilemeyerek eliyle sık sık başını kaşıyordu. Berbere gelince Don Quixote'un kitaplarına küfür basıyordu. "O yığın yığın ciltler değil midir adamcağızın beynini bozan? Onları yazanların da basanların da Allah belasını versin. Dostumuzu iflas ettirdikten sonra şimdi de onu büsbütün elimizden alıyorlar." Yeğen, "Nerede bulacağız onu?" diye inliyordu. Hizmetçi, "Silahı ve atıyla beraber gitti, bir daha geri dönmez. Görmeyeceğiz onu artık," diye içini çekiyordu. Bu yeis ve matem karşısında papaz sessiz kalamazdı. İkide bir de öfkeleniyor, yüzü mosmor oluyordu. "Yemin ederim ki yarın akşamdan önce hak yerini bulacak. Avluya yakacağınız büyük bir ateşte bu kitaplar çatır çatır yanacaklardır. Böylece onlar artık kimseye bir kötülük yapamayacak hale geleceklerdir." Berber, "İyi söylediniz. Umumun selameti için bu mutlaka lazımdır." Onlar böyle konuşurken şatonun kapısında bir gürültü işitildi. Birdenbire tanıyamadıkları bir ses avaz avaz haykırdı. "Gelin kapıyı açın Marquis de Montaigne. Size Madame Dulcinea de Toboso'nun esiri Mağribi İbni Derak'ı getiriyor." Papaz, "Nedir bu gürültü?" diye sordu. Yeğen pencereden başını uzattı. Amcasının Alonso'nun katırının üstünde yattığını görünce o kadar heyecana düştü ki az kalsın bayılıyordu.
Hizmetçi, "Geldi, geldi!" diye bağırdı. Papaz, "Allah'a bin şükür!" dedi. Berber ilave etti. "Halini pek beğenmedim ben." Kapıyı açtılar, kahramanımızı kucaklamaya koştular. O ağır bir sesle, "Durun bakalım," dedi. "Atıma münasebetsizliği yüzünden fena halde yaralandım. Sanırım ki aklı başında bir sihirbaz bulup getirmek iyi olacaktır. Beni onun merheminden başka bir şey iyi edemez." Papaz derin bir göğüs geçirdi. "Marki ile Mağribi'den sonra başımıza bir de sihirbaz çıkıyor." Berber ilerledi. Alonso'nun yardımıyla Don Kişot'u katırdan indirdi ve onu yatağına kadar götürdü. Sonra da yaralarının yıkanıp sarılması için arkasından zırhını çıkardılar. Don Kişot onlara, "Nafile aramayın," dedi. "Yaralı değilim, sadece biraz örselendim. Çünkü bir devler alayıyla çarpışırken atım yere yıkıldı. Fakat yemin ederim ki onlar benden bin beter bir haldeler. Cesaretim onları kaçırdı. Bu dakikada tabana kuvvet kaçmakta olduklarına temin ederim." Papaz tablo tamamdır diye içini çekti. İşte devler. Ah benim en iyi dostumu bu hale sokan melun kitaplar. Size bu macerayı pahalıya ödeteceğim. Asilzade'nin başına neler geldiğini öğrenmeye uğraştılar fakat bütün suallere devlerle muharebe ettiğinden ve onları kaçırdığından başka cevap vermiyordu. Öyle ki berber artık onun üstüne varmamalarını emretti. Vücudundaki ufak tefek bereleri geçirmek için uykudan iyi ilaç olmazdı.